Güneşten milyarlarca kilometre uzakta, Kuiper kuşağının dondurucu sessizliğinde bildiğimiz cüce gezegen Plüton'un neredeyse kusursuz bir kopyası saklanıyor. Ancak bu kopya bir kardeşten çok karanlık bir yansımayı andırıyor. Bilim dünyası ona orcus adını verdi. Ancak gökbilimciler arasındaki lakabı çok daha ürkütücü. Anti-Plüton. O, Plüton'un olduğu her şeyin tam tersi, onun karanlıktaki negatif görüntüsü. Orcus ve Plüton uzay boşluğunda sonsuz ve tekinsiz bir dansa tutulmuş gibidirler. Yörüngeleri, büyüklükleri ve hareketleri o kadar benzerdir ki sanki birbirlerine görünmez zincirlerle bağlıdırlar. Ancak aralarında kozmik bir yemin varmışçasına asla karşılaşmazlar. Plüton Güneş'e en yakın konumuna geldiğinde orcus kaçarcasına sistemin en uzak, en karanlık noktasına savrulur. Biri ışığa yaklaşırken diğeri karanlığa gömülür. Bu gök cismine verilen isim de en az varlığı kadar tehditkar. Roma mitolojisinde Plüton yeraltı dünyasının efendisi olarak bilinirken orcus onun çok daha acımasız ve ilkel halidir. O, yemin bozanları cezalandıran, ölülerin dünyasının sessiz ve gaddar bekçisidir. İsmine yaraşır bir şekilde yanında vanth adını taşıyan ve ölen ruhlara rehberlik eden iblis bir uyduyla birlikte dolaşır. Peki, Plüton'un bu kötü kalpli ikizi neden yıllarca gözlerden uzak kaldı? Yüzeyinde donmuş halde bekleyen o gizemli kristaller, geçmişte yaşanmış devasa bir felaketin izleri mi? Bugün Güneş sisteminin bu unutulmuş yeraltı tanrısını uykusundan uyandıracağız ve onun Plüton ile olan bu tuhaf, zorunlu ve karanlık ilişkisinin ardındaki gerçeğe bakacağız. Bu belgeselleri hazırlamamı mümkün kılan üyelerimize teşekkür ederim. Siz de kanala destek olmak ve ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz katıl butonuna göz atabilirsiniz. Bu iki gök cismi arasındaki bağ tesadüfi bir benzerlikten çok daha fazlasıdır. Bu kozmik bir zorunluluktur. Hem Plüton hem de orcus, Plutino adı verilen özel bir sınıfa aittir. Yani her ikisi de dev gezegen Neptün'ün kütle çekiminin kölesidir. Neptün Güneş etrafında üç tur attığında bu iki cüce gezegen tam olarak iki tur atar. Ancak bu senkronizasyon onları bir araya getirmek için değil, evrenin sonuna kadar birbirlerinden uzak tutmak için kurgulanmış gibidir. Aralarındaki bu ilişki mükemmel işleyen bir saatin dişlileri gibi ancak son derece acımasız bir kurala bağlıdır.
Plüton, yörüngesinde Güneş'e en yakın olduğu konuma gün beri geldiğinde, Orcus zorunlu olarak yörüngesinin en uzak, en soğuk ve en karanlık noktasına gün öte savrulur. Biri ısınırken diğeri donar. Sanki evren bu iki karanlık kardeşin aynı anda güçlenmesine izin vermemekte, onları sonsuz bir tahterevalli oyununa hapsetmektedir. Görünürde yörüngeleri birbirini kesiyormuş gibi dursa da bu sadece bir göz yanılmasıdır. Üç boyutlu uzayda Orcus, Plüton'un yörünge düzlemine göre tam ters açıda eğilmiştir. Bu geometrik zıtlık sayesinde birbirlerine asla birkaç milyar kilometreden daha fazla yaklaşamazlar. Plüton ne zaman sisteme yaklaşsa, Orcus o ürkütücü sessizliğiyle sistemin dışına, o uçsuz bucaksız boşluğa çekilir. Bu durum milyarlarca yıldır böyle devam etmektedir ve güneş sönene kadar da değişmeyecektir. Orcus, Plüton'un gölgesi, onun negatif fotoğrafı olarak kalmaya mahkumdur. Bu ebedi sürgün hali, Orcus'u sadece Plüton'un bir kopyası yapmaz. Onu, Plüton'un sahip olduğu her şeyden mahrum bırakılmış, karanlığa ve soğuğa terk edilmiş, intikamcı bir ikiz haline getirir. Orcus, bu karanlık ve ebedi sürgünde yalnız değildir. Yanı başında karanlığın içinden ona eşlik eden devasa bir gölge, sadık bir bekçi vardır. Vanth. Plüton'un uydusu Charon, mitolojide ölüleri nehrin karşısına geçiren sessiz bir kayıkçıyken, Vanth'ın hikayesi çok daha huzursuz edicidir. İsmini Etrüsk mitolojisindeki yeraltı dünyasının kanatlı iblisinden alır. Vanth, ölenlerin ruhlarına son yolculuklarında rehberlik eden, ellerinde yılanlar ve meşaleler taşıyan, gözleri daima açık bir ölüm meleğidir. Bu uydu, bir gezegenin yanında dönen sıradan bir kaya parçasından çok daha fazlasıdır. Vanth, ana gezegeni Orcus'a kıyasla o kadar büyüktür ki, bu ikili teknik olarak bir gezegen ve uydu değil, birbirine zincirlenmiş çift cüce gezegen sistemidir. Aralarındaki mesafe sadece dokuz bin kilometredir. Bu, kozmik ölçekte burun buruna durmak demektir. Vanth, gökyüzünde o kadar büyük görünür ki, Orcus'un yüzeyinden bakıldığında tüm ufku kaplayan devasa, karanlık bir küre gibi tepede asılı durur. Ancak bu ilişkinin en ürpertici yanı aralarındaki kütle çekim kilididir. Tıpkı Plüton ve Charon gibi Orcus ve Vanth da birbirlerine kilitlenmiş durumdadır. Yani her ikisi de sonsuza dek birbirlerine sadece aynı yüzlerini gösterirler. Dönüşleri o kadar senkronizedir ki, sanki birbirlerinin gözlerinin içine bakarak donup kalmış gibidirler.
Vanth, Orcus'un etrafında dönmez, onlar ortak bir ağırlık merkezi etrafında birbirlerini asla bırakmayan bir ölüm dansı yaparlar. Bu yakınlık ve kilitlenme Vanth'ı Orcus'un sadece uydusu değil, aynı zamanda gardiyanı yapar. Yüzeyi muhtemelen Orcus gibi su buzu ve tolinlerle kaplı olan bu kırmızımsı iblis, milyarlarca yıldır sahibinin yüzüne bakmaktadır. Eğer Orcus mitolojik anlamda yemin bozanları cezalandıran bir zindansa, Vanth da o zindanın anahtarını taşıyan, kaçışın imkansız olduğunu hatırlatan gökyüzündeki o devasa, kırpışmayan gözdür. Güneşten bu kadar uzakta, mutlak sıfıra yakın bir sıcaklıkta, Orcus'un yüzeyinin milyarlarca yıl önce donmuş ve o günden beri hiç değişmemiş ölü bir kabuk olması gerekirdi. Radyasyonun ve kozmik ışınların bombardımanı altında herhangi bir su buzu yapısının bozulup amorf, düzensiz hale gelmesi, yani camsı ve mat bir yapıya bürünmesi fizik kurallarının beklediği sondur. Ancak gökbilimciler Orcus'tan yansıyan sönük ışığı analiz ettiklerinde gözlerine inanamadılar. Orcus'un yüzeyi olması gerektiği gibi yaşlı ve yorgun değil, korkutucu derecede taze ve düzenliydi. Veriler, yüzeyin önemli bir kısmının kristalize su buzu ile kaplı olduğunu gösteriyordu. Bu durum, bilim insanları için olay mahallinde dumanı tüten bir silah bulmak gibidir. Çünkü kristal yapı zamanla bozulur. Eğer orada kristal buz varsa bu tek bir anlama gelir. Bu buz oraya yeni gelmiştir. Orcus'un derinliklerinde bir şeyler hala hareket halindedir. Bu karanlık dünya içindeki materyali yüzeye püskürterek kendini sürekli yenilemekte, adeta deri değiştirmektedir. Bu fenomene kriyovolkanizm yani buz volkanları denir. Orcus'un derinliklerinde radyoaktif bozunma veya vanth ile olan o sıkı gelgit etkileşimi sayesinde ısınan bir iç okyanus olabilir. Bu okyanus, yüzeydeki çatlaklardan dışarıya lav değil, su ve buz bulamacı fışkırtır. Bu buz lavları yüzeye çıktığı anda donar ve o taze, kristal yapıyı oluşturur. Yani Orcus, sandığımız gibi donmuş bir ceset değil, derinlerinde sıvı damarların attığı, yüzeyine sürekli taze buzlar kusarak hayatta kalan aktif bir canavardır. Daha da ilginci, bu buzların içinde amonyak izlerine rastlanmıştır. Amonyak, doğadaki en güçlü antifrizlerden biridir ve suyun donma noktasını inanılmaz derecede düşürür. Bu kimyasal, Orcus'un o dondurucu soğukta bile iç organlarını sıvı tutan kozmik kanıdır. Plüton'un yüzeyi metan ve azotla kaplıyken, Orcus'un bu zehirli ve su bazlı yapısı, onun neden anti-Plüton olduğunu bir kez daha kanıtlar.
O, Plüton'un aksine derinlerinde sakladığı zehirli okyanusuyla hayata tutunmaktadır. Güneş sisteminin bu en ıssız köşesinde Orcus ve iblis uydusu Vanth, sonsuza dek sürecek nöbetlerine sessizce devam ediyor. Onlar evrenin bize fısıldadığı o ürkütücü gerçeğin somut kanıtıdır. Her ışığın bir gölgesi, her kahramanın bir anti kahramanı ve her gezegenin karanlık bir yansıması vardır. Plüton var olduğu sürece Orcus da o derin hiçliğin içinde, zamanın donduğu yerde, aralarındaki mesafeyi koruyarak onu izlemeye devam edecek. Çünkü ışık söndüğünde geriye sadece karanlık ve onun bekçileri kalır.